126. mektup. Bu mektup yine Mir Salih Nişapuri'ye yazılmıştır. Talibin batıl, bozuk mabutlardan kurtulması, hak, doğru mabudu düşünmesi ve hatırına gelen her şeyi de kovması bildirilmektedir. Mir Seyyid kardeşim. Talip la ilahe derken kendi içinde ve dışarıda olan bütün bozuk mabutları yok etmesi ve illallah derken hak mabut olarak fikrine vehmine gelen şeylerin hepsini de nefyetmesi kovması lazımdır. Hak olan bir mabudun yalnız var olduğunu düşünmeli, bundan başka hatırına hiçbir şey getirmemelidir. Allahü Teala'nın zatında Hiçbir şey ve vücut yani var olması bile bulunmaz. Onu vücuttan başka olarak aramak lazımdır. Ehli sünnet âlimleri Allahü Teala onların çalışmalarına bol bol iyilikler versin. Ne güzel söylemişlerdir. Allahü Teala'nın vücudu zatından başkadır buyurmuşlardır. Vücudu zattan başka bilmemek ve vücuttan başka bir şeyin varlığına inanmamak kısa görüşlü olmaktır. Şeyh Alaüd Devle Kadesallahu Sirrehül Aziz vücut aleminin üstünde Melikil Vedut alemi vardır demiştir. Bu fakiri vücut mertebesinden yukarı götürdüklerinde çok zaman o halde kalmıştım. Zevk ile vicdan ile kendimi muattala fırkasından yani sıfatlara inanmayanlardan sanmıştım. Allahü Teala'nın vücut sıfatını bilmedim. Çünkü vücut sıfatı geride kalmıştı. Zat mertebesinde vücudun yeri yoktu. O haldeki imanım imanı taklidiydi. Tahkiki değildi. Sözün kısası insanın hatırına, hayaline gelen her şeyde kendisi gibi mahluktur. Mahluklarından kendisine doğru hiçbir yol açmayan, yalnız onu anlamaktan aciz olmak, gücü yetememek yolunu açık bırakan Rabbimizi tesbih ederiz. O her ayiptan, kusurdan, lekeden uzaktır, temizdir. Fenafillah ve bekabillah denilen mertebelere varmak, mümkün vacib olur demek değildir. Böyle şey olamaz.'' Böyle şeyin olması hakikatleri bozmak, birbirine karıştırmak olur. Mahluk sonradan yaratılmış olanlar vacip olamayacakları, hep var olamayacakları için vacipten mümkünin eline geçen şey yalnız onu anlayamamaktır. Farisi beyt tercümesi. Anka avlanılmaz, tuzağı topla. Tuzağa giren olur yalnız hava. Çok yüksekleri arayan talip, kavuşulamayacak, adı ve nişanı bulunamayacak bir varlığı arar. Birçokları ise, kendilerinden başka olmayan varlığı aramakta, ona yaklaşmaya, beraber olmaya uğraşmaktadır. Farisi Mısra Tercümesi Onlar büyüklerdir, ben de böyleyim ya Rab. Geçmişiniz ve geleceğiniz hayırlı olsun.